Herkese merhabalar. Erillerin gündemi ne diye baktık. Peki dişillerin gündemine? Bu tutulma sonrasında dişillerin gündeminde ne var? <laughs> Peki dişiller, öncelikle enerjiyi bir yorumlayayım. Ee, her ne kadar e, değnek kralı çıkmış olsa da bir e, enerji olarak yorumladığımda dişiller neyi arzu ettiklerini, neyi tutkuyla istediklerini, neye e, bir can enerjisiyle, canlandırma gücüyle gideceklerini ve neye gitmeyeceklerini öğrenmişler. Bu konuyla ilgili yepyeni, taptaze yaklaşımlar e, edinmişler. Yaklaşım nedir? Yaşanan bir döngüden e, elde edilen veriler ve sonuçlarla, o veri sonuç ilişkisinden sonra kendisine yeni bir bakış açısı oluşturmaktır. E, taze bakış açısı e, bize ne hissettiriyor? Demek ki daha önceki döngülerde e, ısrarla süren kısır döngülerini devam ettirmek yerine o acıların ona verdiği bakış açısıyla tazecik yeni bir bakış açısı ve yaklaşımla hayata yüzünü dönmüş dişiller. Diyor ki benim içimdeki ateşin ne olduğunun özünü, özümdeki o verinin ne olduğunu anladım. Şimdi ben bu ateşle evimin, ocağımın ateşini yakabilirim. Oradaki o dumanı tüttürebilirim. Ee, hangi konuda can enerjisiyle bir e, büyüme, canlanma, köklenme, o tohumu yerinden çıkarma e, arzum var. Bunu ayırt edebilirim. <coughs> Dolayısıyla bunu kiminle birlikte yapmak istediğimi, hangi ortamlarda, hangi sosyal ortamlar, hangi dostlarım e, ya da hangi tür partnerle bunu yaşamak istediğime dair taze, yeni, yenilikçi bir bakış açım ve yaklaşımım var. Ve burada e, kendi iradesine bu heva hevesle e, bugüne kadar yaşadığı döngülerdeki e, egosuyla yüzleşen, oradaki bağımlılıklarıyla yüzleşen, dolayısıyla da iradesine daha sağlıklı bir yerden yerleşen dişiller var. Yine de burada ben dediğimiz yeri sağlıksız bir enerjiyle dönmemeye gayret edelim. Evet, kendinize ve kendi olma alanınıza saygı duyun. Fakat bunu sağlıklı bir saygıyla